54. uygulamadaki 3 görünüşü çizeceğiz. Ön görünüşten çizmeye başlıyoruz. Ortho modunu açık tutup sağa doğru 70 çiziyoruz. Yukarı doğru 12, sola doğru 30 çiziyoruz. Yukarı doğru 25 artı 20 yani 45 çiziyoruz. Sola doğru 10 çiziyoruz. Aşağı doğru yine 45, sola 30 çiziyoruz ve burasıyla birleştirip line komutunu bitiriyoruz. Üst taraftaki eksen çizgisini belirlemek için offset komutunu çalıştıralım ve offsetleme mesafesini 20 yapalım ve üstteki bu çizgiyi aşağı doğru offset diyoruz. Bu çizgi bizim eksen çizgimiz olacaktır. Bu çizgiyi offset komutuyla yukarı ve aşağı doğru 10'ar milimetre offset diyoruz. Offset komutunu çalıştıralım. Offsetleme mesafesi olarak 10 yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bu çizgiyi üste ve alta doğru offsetleyerek kopyasını oluşturuyoruz. Ortadaki bu çizgi eksen çizgimiz olduğu için bunu sağa ve sola 3 mm dışarı taşırıyoruz. Çizgi tipini biraz sonra değiştireceğiz. Burada altlardaki eksenleri belirlemek için yine offset komutunu çalıştıralım. Buralardaki deliklerin merkezi kenarlardan 15 birim uzakta olacak. Offsetleme mesafesi olarak 15 yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bu kenarı sağa doğru 15 birim offset diyoruz. Aynı şekilde bunu da sola doğru 15 birim offset diyoruz. Bunlar bizim eksen çizgilerimiz olacak. Şimdi offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini deliklerin çapı olan 16'nın yarısı olarak ayarlıyoruz. Yani 8 yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bu eksen çizgisi olarak belirlediğimiz bu çizgileri sağa ve sola offset diyoruz. Aynı şekilde bu taraftakini de ve komutu bitiriyoruz. Ortadaki bu çizgiler eksen çizgileri olacağı için bunları dışarı doğru taşıralım. Yaklaşık 3 mm olabilir. Ön görünüş şimdilik tamam. Şimdi yan görünüşe geçiyoruz. Yine O-Track ve O-Snap modlarından faydalanarak iki görünüş arasındaki mesafeyi 20 olarak ayarlıyoruz ve başlangıç noktasını da belirliyoruz. Sağa doğru 40 çiziyoruz. Şimdi yukarı doğru 25 artı 12 yani 37 çiziyoruz. Sola doğru yine 40 çizeceğiz. Çizdiğimiz bu en son çizgisi eksen çizgisi olacak aynı zamanda. Ve aşağı doğru yine 37 çizip komutu bitirelim. Şimdi buradaki eksen çizgisini belirlemek için line komutunu tekrar çalıştıralım. Eksen çizgisi tam bu çizginin ortasından geçecek. Ortadan itibaren aşağı doğru 3 mm'den başlıyoruz çizmeye ve yukarı doğru Yaklaşık yan görünüşteki bu hizaya geçecek şekilde bir çizgi çiziyoruz. Bu çizgi bizim eksen çizgimiz olacaktır. Şimdi ortaya çember çizeceğiz. Circle komutunu çalıştıralım. Merkez noktası burası. Yarıçap 10 olacak. İçteki delik bu. Şimdi de arc komutuyla yay çizeceğiz. Yay biliyorsunuz saat ibresinin tersi yönüne doğru çizilmeye başlar. Yayımızın birinci noktası o yüzden burası olsun. Endpoint için E yazıp Enter tuşuna basalım ve son nokta olarak burayı tıklayalım. Şimdi yarıçapını belirlemek için R yazıp Enter tuşuna basalım ve yarıçap olarak 20 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi yan taraftaki görünüşten faydalanarak buradaki çizgiyi çizelim. Kesişme yeri, uzantısının kesişme yeri burası. Buradan tıklıyoruz. Buradan çizmeye başlıyoruz. Karşıdaki kenarın dik olan noktasına kadar. Şimdi offset komutuyla buradaki deliği belirteceğiz. Offset komutunu çalıştırdık. Offset mesafesi olarak 8 yazıyoruz. Deliklerin yarıçapı 8'di. Şimdi trim komutuyla buradaki fazla çizgileri kesip atıyoruz. En son çizdiğimiz bu iki çizgi kesik çizgi olacaktır. Şimdi üst görünüşe geçiyoruz. Line komutunu çalıştıralım. Bunun uzantısından aşağı doğru 20 birim noktasından başlıyor. Şimdi aşağıya doğru 40 çiziyoruz. Sola doğru 70, yukarı doğru 40 ve sağa 70 çizip Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Line komutuyla ön görünüşten faydalanarak bu ortadaki çizgileri çiziyoruz. Tekrar line komutunu çalıştırıyoruz ve Otrack modundan faydalanarak uzantısının kesiştiği yerden başlıyoruz ve karşısındaki dik noktayı yakalıyoruz. Burayı çizdik. Şimdi ortadaki eksenleri, sağda ve soldaki eksenleri çizeceğiz. Yine ön görünüşten faydalanıyoruz. Buradan buraya kadar çizelim. Daha sonra bunları keseceğiz. Karşı tarafa da aynı şekilde. Şimdi ortadan eksen çizgisi için bir çizgi çizelim. Karşıya da aynı şekilde. Şimdi keseceğim bu yerlere. Yarıçapı 8 olan çember çizeceğiz. Bu tarafa çizelim önce. Yarıçapı 8 olarak gidiyoruz. Aynı şekilde karşıya da çiziyoruz.
Şimdi break komutuyla fazla olan çizgileri kesip atıyoruz. Bu şekilde bunları kesip atıyoruz. Resmin kurallara göre olması için bu görünüştekini de aynı şekilde yapıyoruz. Bunlar eksen çizgileri olacağı için bunları biraz dışarı doğru taşıracağız. Şimdi çizim dosyamıza çizgi tiplerini yükleyelim. Center 2 çizgi tipini yüklüyoruz. Bunu eksen çizgisi olarak kullanacağız. Buradan da kesik çizgi için Dashed 2'yi seçelim. Şimdi önce eksen çizgilerini değiştirelim. Bu çizgileri seçiyoruz. Bunlar eksen çizgisi olacak. Hepsini seçtikten sonra buradan Line Type Control penceresinden Center 2 çizgi tipini seçiyoruz. Buradan renk olarak kırmızı rengi seçelim. Çizgi kalınlığını da 0,18 yapalım. Properties komutundan çizginin katsayısını biraz küçülterek çizginin daha doğru görünmesini sağlayalım. 0.3 yapalım örneğin. Şimdi Escape tuşuna basarak çizgileri kontrol edelim. Eksen çizgilerimiz tamam. Şimdi kesik çizgi olacak çizgileri seçiyoruz. Bu şekilde hepsini seçtikten sonra Line Type Control penceresinden bunları Dashed 2 çizgi tipi olan kesik çizgi olarak ayarlıyoruz. Bunun da katsayısını 0.5 yapalım. Properties komutundan ve Escape tuşuna basarak çizgileri kontrol edelim. Bu uygulamamızı da bu şekilde bitirmiş olduk.